Evet, tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. Hemen şimdi noun clause'larda kısaltma konumuzla devam edelim. Eğer egzersizlerimizi yaptıysak. Şimdi hiç endişelenmeyin yalnız bu adjective clause'lardaki kısaltma gibi aşırı uzun ya da zorlayıcı değil. Oldukça basit bir konu bu. Şimdi hemen başlayalım. Noun clause'larda kısaltma sadece bir şekilde yapılıyor zaten. Ve o da yani noun clause'ların tamamında değil zaten o da. Sadece WH ile başlayan ya da whether ile başlayan, aslında whether da hani WH gibi kabul edebilirsiniz. Hani whether, değil mi? Ve WH, bu da WH ile başlıyor. Yani WH ile başlayan bütün noun clause'larda arkasından modal verb geliyorsa, yani bu çok önemli. Normal cümle yani şey olmuyor, siz söyleyin. Tense'lerle yaptığınızda olmuyor. Arkasından eğer modal verb geliyorsa, öyle bir cümlemiz varsa çok basit. Modal verb'lü cümle doğrudan subject'i de kaldırıyorsun. Ondan sonra verb'i de two verb one haline getiriyorsun. Şimdi böyle tanımdan pek bir anlam ifade etmemiştir ama şöyle yapayım. Önce şemasını verelim. WH ve whether artı modal verb varsa WH artı whether artı two verb one'a dönüşüyor yani. Ama aradaki subject de kalkıyor tabii ki. Şimdi örnekler vereceğim ben bunun için. Yani basit bir cümle. I don't know what I will do with myself. Bunun şarkısı da var. Hatta şarkısı kısaltılmış şekliyle var. Şimdi bakıyorsunuz. Burada will kullanılmış. Will bir modal verb'tür. Will bir modal verb'tür. Burada do. I'yi da kaldıracaksınız. I gidecek. Will de gidecek. Ondan sonra geriye ne kalacak? I don't know what to do with myself. Şarkı zaten bu dediğim gibi. Kendimle ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Yani we need to learn which goods we should take on the tour. Tura hangi eşyaları, hangi malzemeleri götüreceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi burada gene should yerine should'u atacaksınız. Ama we'yi de atacağız. Bu ikisini atacağız. Ya aslında bunun bir ön kuralı daha var. O da şu. Ana subject'imizle normal şeyin içerisinde, noun clause'un içerisindeki subject'in aynı subject olması gerekiyor ama bu çok yani önemli değil. Onun altını çok çizmeyeceğim ben. Burada modal verb olması önemli. Şimdi bakıyorsunuz, we need to learn which goods to take on the tour. Which goods to take. Yani siz şöyle bir cümleyi reading'de gördüğünüz zaman hep orada bir modal verb var. Hani şöyle yapılması gerektiği, olması gerektiği, olacağı gibi bir anlam ortaya çıkıyor.
Please tell me who I must apply to for a loan. Gene burada bu gidecek, bu da gidecek. Şöyle bir cümle ortaya çıkıyor. Please tell me who to apply to for a loan. Kredi için kime başvurulmalı? Bunu bana söyleyin. Bakın burada must'la kullanmışım. Burada will'le, burada should'la. Fark etmiyor. Modal verb'ler olduğu zaman şunun şunun şöyle olacağı anlamına gelir. Gelecek zaman anlamı veriyor. O yüzden yani gelecekte olacak anlamı veriyor. O yüzden hepsinde de yapılabilir. Evet. Gördüğünüz gibi sadece iki tane slide'la hani noun clause'larda kısaltma bitti. Yani bu yani soru olarak nasıl gelebilir? Hani sanki gerund infinitive sorusu gibi gelebilir. Mesela who'yu verir. To verb one ister. Arkasından verb ing getirebilir falan. Bunlar olabilir. Ama daha çok da bir readinglerde yine işinize yarayacaktır bu. Şimdi bambaşka bir konu. Reported speech. Yani reported speech'i sizin lisede vesaire ya da okullarınızda gördüğünüz gibi uzun uzadıya anlatmayacağım ben burada. Lazım olduğu kadarıyla anlatacağım. Öyle söyleyeyim. Şimdi reported speech nedir? Reported speech birisinin söylediği sözleri bir başkasına aktarmak için. Yani sen birisinden duyuyorsun, bir başkasına aktarıyorsun. İşte birisinden duyduğun sözleri sen bir başkasına aktarmak için kullanılan yapıya verilen isimdir. Hocam şimdi nereden çıktı bu? Yani noun clause'dan <laughs> bahsediyorduk, kısaltmalardan bahsettik. Şimdi reported speech ne alaka? Şimdi onu söyleyeceğim. Hatta onu açıklayayım o zaman. Reported speech konusu aslında noun clause'ların bir alt başlığıdır. Yani bütün reported speech'lerin hepsi de aslında bir noun clause'dur. O açıdan bakarsanız aniden reported speech'ler zaten iki kat, üç kat kolaylaşıyor. Yani noun clause'dur bunlar. Bütün reported speech'ler noun clause gibi çalışır. O şekilde işler yani. Okay? Şimdi Arthur demiş ki I will not have a holiday this year. Bu yıl tatil yapmayacağım demiş. Marge da bunu başkasına aktarıyor. Marge gidiyor bir başkasına söylüyor yalnız. Arthur said he would not have a holiday that year ya da this year işte her neyse. Şimdi bakın burada will would'a dönüşmüş. Bunun niçin böyle olduğunu birazdan söyleyeceğiz. Ama sonuçta olan şey şu. Birisi bir cümle söylüyor, bir başkası da gidip onu bir başkasına aktarıyor.
Reported speech bu ve noun clause'lar gibi çalışır. Şimdi burada niye noun clause'un alt başlığı olarak işliyoruz? Sebebi şu. Şimdi ana kural. Bütün anlatacağımız şeyler buna bağlı. Cümlemizin ana yüklemi eğer present tense ve türevlerinde ise aktarılan cümlenin, yani söylediğiniz cümlenin tense'inde bir değişiklik olmaz. Aynı şekliyle kullanırsın yani. Senin ana cümlen hani say, tell gibi o ana cümlen present tense ve türevlerinde ise aktardığın cümlenin tense'i aynen kalıyor. Ama olay geçmişte olduysa, o yüzden aktarma olayı ileride oluyorsa, yani konuşma geçmişte oldu, aktarma ileride oluyor. Bu yüzden de cümlemizin ana yüklemi past tense ise işte o zaman noun clause kısmı past tense ve türevleriyle devam etmek zorundadır. Buna biz noun clause'larda zaman uyumu diyoruz. Yani present tense'de zaman uyumu aranmıyor. Yani ilk kısım present tense ve türevleri ise zaman uyumuna gerek yok. Ama ilk kısım past tense ve türevleri ise ikinci kullandığın verb de past tense ve türevleri olmak zorunda. Bu işte kıymetli bir bilgi. Çünkü bunu tense sorusu olarak da sorabilirler sana. Tense sorusu gibi gözükür o. Ama aslında bu bir noun clause'da zaman uyumu sorusudur. Şimdi bir sürü örnek vereceğim bunun üzerine. Şimdi ana yüklem geniş zaman ise bunda hiçbir kısıtlamamız yok. Bundan kastımız şu. Şimdi bak, profesörünüz var sizin. Bir tane profesörünüz var. Ve bu kişi sürekli olarak aynı şeyi söylüyor. Yani hani sürekli aynı şeyi söylüyor derken geniş zaman kullanıyorsun. Niçin geniş zaman kullanırsın? Çünkü bu sık sık oluyordur. Zaman zaman oluyordur. Our professor tells der. Yani bunu zaman zaman söylüyor. Says söyler, uyarır. Ondan sonra realizes fark eder, farkındadır. Ya da gene notices farkındadır, fark eder. That dedin, bu bir noun clause. Şuradaki cümle bütün tense'lerle olabilir. Anlama bakılır sadece. Şimdi bakın, bakacağım ben anlama. Ama farklı tense'lerde olduğunu öncelikle göstermek isterim. Bakın burada mesela was not var, değil mi? Şimdi bak. Our professor tells universities have changed a lot. Üniversitelerin çok değiştiğini söyler. Ya da üniversitedeyken kendisinin çok da başarılı olmadığını söyler. Eskiden başarılı değilmiş ama şu anda bunu öğrencileriyle paylaşıyor. O yüzden burada says, burada was not diyoruz. Okay?
Ya da günlük olarak çalışmamız gerektiği konusunda uyarır. Sürekli uyarıyor günlük çalışmalısınız diye. Ya da bazı öğrencilerin sürekli geç kaldığını fark ediyor. Bunun farkında, bilincinde. Ya da profesörümüz farkında, fark ediyor senin sınıfın en iyilerinden biri olduğunun. Yani burada hiçbir kısıtlama yok. İstediğin gibi kullanabilirsin. As long as, yani dığı sürece şurası simple present tense ve türevleri olduğu sürece. Ama gel gelelim işte dananın kuyruğunun koptuğu yer burası. Ana yüklemimiz geçmiş zaman ve türevlerinde ise noun clause'umuz yine past tense ve türevlerinde olmak zorunda. Yani sen ilk söylenen cümleyi geriye çekeceksin. Bu da şöyle. Our professor told diyorsan bak bir önceki örnekte have changed diyordu. Burada had changed demişim. Hatta hocanın ağzından çıkan cümleyi bir tense geriye almışım. Ya da başarılı değildim. I was not successful diyordu. Bakın she had not been. Bak geriye çekmişim. Ya da you have to study diyordu. Burada we had to study. Geriye çekmişim. Ya da some students are diyordu. Were. Ya da you are diyordu. Were yine. Hepsinde de şurada ben simple past tense kullanıyorsam böyle olmak zorunda. Buna işte noun clause'larda zaman uyumu denir. Devam ediyorum. İtirazımız yoksa devam ediyorum. Şimdi işte bu bir cümle bir kişiye aktarılırken orijinalde söylenen cümle her zaman bir tense geçmiş zamana aktarılır. Yani geçmiş zamandaysa da geçmişin geçmişine aktarılır. Yani simple past tense ise bu sefer past perfect'e aktarıyorsun yani. Mesela Henry demiş ki I will come 2 weeks later demiş. Henry said diyorsan he would come 2 weeks later. Will'i would'a çevirmek zorundasın. Ya da what do I have to do? Ne yapmak zorundayım? Pamela asked what she had to do. Ne yapmak zorunda olduğunu sordu. Ya da she didn't know, bilmiyordu, what she had to do. Ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Bu tabi reported speech değil. Bu normal noun clause. Ama sonuçta bunu report ediyorsun yani. Ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Evet. Ana kuralımızı defalarca söyledik. Şimdi reported speech arkadaşlar hiçbir zaman size reported speech olarak çıkmaz soru olarak. Yani reported speech'in soru olarak çıkan versiyonu yoktur. Ama işte tense gibi görünecek şekilde mesela şöyle bir soru çıkabilir yani.
The scientists realized der mesela. Mesela şurada. The scientists realized der. Takipte misiniz? Sen o zaman bileceksin. Şurada simple past tense ve türevleri olduğunu. Yani sen ısrarla bunu tense sorusu gibi görürsün. Ama aslında bu noun clause'larda bir zaman uyumu sorusudur. Yani o yüzden burada bunu anlattım ve yine o yüzden reported speech'i aşırı uzatmıyorum. Birazcık zor bir soru olduğu için bunu normal derslerinizde uzun uzun anlatırlar. Ama aslında aşırı önemli, böyle İngilizcenin bel kemiği bir konusu değildir diyebiliriz. Kısa bir ara verelim. Biraz da egzersiz çözelim bunlar üzerine. Artık sonlara yaklaşıyoruz. Ever words'den bahsedeceğim aradan sonra. Evet, hem dinlenin hem de iyi çalışmalar diyelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.